Müslümanların büyük kusurlarından biri şuydu son iki yüz yılda. İyi kahramanlar yetiştirirler, lakin kurum oluşturma kabiliyetleri zayıftı. İmam Hasan el-Benna'nın buradaki zaferi, başarısı kurumsal bir yapı oluştu. İhvan-ı Müslimin. Şeyh Ahmet Yasin'in de buradaki başarısı sistematik bir mücadele oluşturması. Sistematik mücadelenin özü nedir? İnsan unsuruna tamamen bağımlı olmamasıdır. O sistemi kuranlar ortadan kalktığında veya kaldırıldığında düzenin devam etmesidir. Şeyh Ahmet Yasin şehit oldu mu? Şehit oldu. Rantisi şehit oldu mu? Oldu. Peki Gazze direndi mi? Gazze direnmeye devam etti.